Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Okey yüz bir Plus'ta rizoklu oyun nasıl oynanır onu göstereceğim. Hemen oyuna girelim. Oyun üzerinde anlatmaya başlayayım. Teklif vermeye gerek yok. Şu an çekmeden atmam lazım. Atayım, ondan sonra anlatmaya başlıyorum. Rizok demek şu sekiz. Siyah sekiz, mavi sekiz, sarı sekiz, kırmızı sekiz. Bunlar ortaya açtığımız zaman katlıyor kazanacağımız parayı. Önemli olan yani sekizlerle açabilmek. Elimizi yüz bir yapalım, açalım. Ondan sonra oyun daha rahat olacak. Şu elimdeki sekizde işler bir şey yapabilirsem o zaman göstereceğim size nasıl katladığını. Siyah dokuz falan gelirse güzel olur. Hmm, adam da çift açmış. Bu çiftler kalsın. Açtıktan sonra işimize yarayacak elbet. Arkadaşlar bu arada yüz bir Plus'ta bilmediğiniz ya da öğrenmek istediğiniz neler varsa bana sorabilirsiniz. Bu yorum, bu videonun altına. Onlarla ilgili de videolar çekerim. Bu oyunu oynayalı bayağı bir yıl oldu. Video attığımda da üç sene oldu. üç sene sonra tekrardan kanalı aktif etmeye başladım. Hayırlısıyla devam edeceğiz. yedi taş kaldı ve açamadım daha. İnşallah gelecek taş. Ve yüz yirmi sekiz açtı. yüz yirmi dokuz açmamız bayağı zor görünüyor. İki taş gelecek, bakalım açabilirsek açarız. Gördüğünüz gibi adam sekiz de açtı. bir, iki, üç, dört, sekiz ve iki de okey olduğu için altı, bir de kendi vardı, yediye katladı kazanacağı miktarı.
Keşke başta gelseydin. Şimdi bir işime yaramaz. Oyun bitti, açamadık. Şans. yüz kırk.